Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Gördüğünüz üzere. Hemen karakterlerden bir savaş oynayalım. Karakterlerimi falan da göstereyim. Ama ücretsiz bir şey gelmiş. Hemen ona bakmak istiyorum. Yeni sezon birazcık değişik. Hemen bunu da şey yapalım. Bayağı az şeyim var. Burada şeyler bir şeyler var. Kulüp dükkanına bunları alıyormuşuz ama bizim daha 5 şeyimiz var. Her neyse, şimdi karakterlerimi göstereceğim. Amber'ım var. Rosa'm var. Daryl'ım var. Max'im var. Jack'im var. Nita, Bea, Poco, Jessie, bu. Zaten az yani. 25 tane karakterim var ama bana artık şans gelmez diye düşünüyorum. Çünkü Amber'ın şeyleri var gördüğünüz üzere. Aksesuarları, yıldız gücünü de yapacağım da daha şey yok işte. Alamam ya. Ben zaten bunu pek oynayamıyorum ama yine de aldım artık, ne yapalım. Şunları da baksanıza, ben bayağıdır girmiyorum. Ama 7 şey yapmıştım. Şimdi şuradan hemen görevlerden bir şey seçelim. Arkadaşlar hiç şey yapmadan oynayayım bence. Hadi oynaya basalım. Ben bunun sesini niye kısmadım, neyse. Artık böyle oldu. Hadi bakalım ne oynuyorum ben bu arada ama bilmiyorum ki. Ödül avıydı. Baktım. Tamam, ödül avı bu. Atlayacağım çünkü atlayınca çok kötü oluyor diyecektim arkadaşlar. Ölmem lazım çünkü atladık. Ne yapalım? Ay bunlar da ölüyor devamlı ya. Şu Bibi'ye ilk önce vur. Tamam. Şu tiki de kaldırsak hepsi öldü diye. Tik. Bibi neysiniz neysiniz Allah Allah. Kendilerini hiçbir şey zannetmeyin. Ah. Öldürürüm lan seni. Heh, Nita tamam. Nita'nın sayesinde kurtulduk bu arada. Amber benden karşında. Ananı avradını, o benim karşımda. Ay. Şu an ulti olduğunu boşaltmamayı öğrendim. <laughs> Ya bela haydi gavlet. Ananı. Of, şuradan. Şu Vivi'den bir tane şey almam lazım sadece. Senin de şey yapalım. Sen de bugünkü de şey al. Şurada atalım. Tamam yansın. Ananı. Çok fena. Oh, ışınlandım lan. Tam beni görmediler. Ama şu an gözükmüyor mu arkadaşlar? Buradan anında dağılsam mı? Tamam, dağıldım. Ağzına sıçtım ben bibisi seni. Öl. Pis bibi. Yendik. Yıldız oyuncu olmayacağım zaten. Şimdi Amber'la oynayamadığımı anladım. Ondan dolayı B'yi alacağım. B de çok güzel oynuyorum da. Penny çok kötü olmuş bu arada arkadaşlar. <laughs> Baksanıza. Çok çirkin görünüyor. Colette'le oynayalım. Hava atmak için demiyorum bakın yani. Sadece oynayamadığım için Amber'ı daha yeni çıkardım mı desem. Bayağı ay oldu yani ben Amber'ı çıkartalım. Neyse, Amber'la bir şey demiyorum artık. Bana zaten artık bir şey çıkmayacak. Ve birazcık hani oynayınca anlıyorsunuz ve bakın mesela ben şu an birazcık unuttum. Bunlar daha kolay tabii Amber'dan. Ben eskiden çıkmadan önce ne güzel işte kendine şey yapabiliyorsun demiştim. Ama hiç de öyle göründüğü gibi bir şey değil arkadaşlar. Yani Amber'ınız olmasın. Gerçekten Amber'ınız olmasın bakın. Şu Gram'ını dedim. Gram'ı öldürelim. Gram. Şimdi şunun üzerine deneyeceğim ultiyi. Tamam. Şu an bizim kitabımızda Max ve o şey var. Ananı avradını ya senin. O da öleceğim zannettim yani. Bu kadar da. Kitabımızın içinde olmak istiyor. Sadece arkadaş olmak istiyorum. Ananı avradını ya. Ben ölmeseydim şimdi ne güzeldi. Ay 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 ay. Çok kötü. Çok kötü. Oh, tamam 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 ananı. Oh, oh. Of, çok zor, şimdi ne yapacağız lan biz? 29 tamam, 23'üz. Yani ona da sorun demeyeceğiz. Değil mi? Buna da sorun demeyelim arkadaşlar.
Lan öldürsene. Heh. Hayır ya. Ya of. Of. Alamadık. Yenemedik. Peki benim şimdi varmış galiba. Nasıl oynayamadım ben de korkuyorum. Colt nerede? Ben Colt sevmiyorum ama ya. Shelly mi alsam? Shelly de iyi ama bir mi yapsam? Ay Jesse çok iyi ya. Jesse'nin hangisi? Bunu alayım. Şimdi onları yani altlarına dıt dıt yedi yani. Bu arada küfürcü olduğuma bakmayın. Siz küfür etmiyorum aslında fazla da. Şimdi çok sinirlendim de ben bazen küfür şeyine bile girebiliyorum. Bu arada. Ama gerçekten yani şöyle saygılıyım da. Şu an böyle şey yaptığıma bakmayın yani siz benim. Burada eşitlik sağlanması lazım. Çok eşitsizlik var. Ananı arkadaşlar ben bu Jessie'yle oynayabiliyordum. Ay heyecanlandım mı yoksa? Bakın bakın. Ben şu videoyu bir durdurabiliriz miyim? Arkadaşlar video durmadı. Arkadaşlar şimdi 18 yeniyoruz valla. Ama <laughs> hiç bekletmeden açtım hemen kamerayı. Video kaydedici. Zeynep Derelioğlu'na buradan selam, kankamlar kendisi. <laughs> Zeynep şu an beni izliyor mu bilmiyorum ama neyse çok da bir şey girmeyelim. Selam diyorum yani. Sadece Zeynep'e selam dedim ya. Bu arada arkadaşlar siz binada arkadaşınızla oynuyor musunuz? Ben oynuyorum. Hatta binada bir sürü oynuyoruz yani. Ben niye bunu buraya koyuyorum bilmiyorum. Neyse artık benim yanımda. Kötü ya. Benim hep hızlı atı veriyor. Şey yaptığımda, delirtme makinesini yaptığımda. Çok da hızlı hem de. Hadi. Rico'yu öldürdüm. Video çekiyorum bu arada. Kaydediyor sanıyorum. Evet kaydediyor. 7. kademeden 10. kademeye gelirsem bu arada arkadaşlar. Videom şu an bu kadar.
7. kademeden 10'a kadar gelebilirsem eğer. Bakın. Mega kutuya açılımı yapacağım bunları biriktirip. Hiç biriktirmeden açanlar da var. Ben mesela öyle yapıyorum. Ama 1, 2, tam 4. 4 kutuyu şey olarak açmayı düşünüyorum sizlerle birlikte. Önceki sezonda bu arada <laughs> hiçbir şey yapmadım desem mantıklı olur mu? Çünkü hiç Brawl Stars'a girmedim ben bayağıdır. Bakın mesela 7'deydim ya. Ay bırak saldım ya. Kendimi saldım. Şu anki sezona geri döneyim. Şu an 7. Yine aynı şey olacak diye korkuyorum yani. Aslında 4, aynen 4 tane kutumuz var. Neyse ben çok uzattım. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoma abone olun bu arada. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bay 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 bay. Bu arada hemen orana bakalım. Büyük ihtimalle aksesuar çıkacak çünkü bakın şimdi aksesuarlara bakayım bir. Evet, büyük ihtimalle bana aksesuar çıkacak. Yıldız gücüm yok. Aksesuarların çıkması çok yüksek. Ondan idaresi destanslı savaşçı en yüksek. Sadece güç puanı altında çok yüksek. Bir de küçük kutudan bakalım. Şu yok büyük kutumuzdan orta. Onda da aynı hepsi. Tamam. Videom bu kadardı. Hadi görüşmek üzere. Öptüm. Bye.